Hizmet sektöründe işçilerin asgari ücret beklentisi yüzde elli arttı. İşverenler sektörde asgari ücret seviyesini yirmi dört bin yirmi dört bin beş yüz lira bandına çekti. DİSK, Türk İş ve Hak İş düzenledikleri ortak basın toplantısında asgari ücret için zam çağrısında bulundu. Türk İş Başkanı Ergün Atalay, yaşanan ekonomik kriz öncekilere benzemiyor. Asgari ücretle bir ay değil bir hafta geçinme şansınız yok. Dayanma gücümüz kalmadı dedi. Son dönemde yaşanan ekonomik sıkıntılar ve piyasa durgunluğu otomobil galericilerini zor durumda bıraktı. Galericiler aldıkları araçların elde kalmasından ve satılamamasından şikayet ederek iş yapamaz hale geldiklerini ifade etti. Aldığımız araçlar teker teker elimizde patlıyor diyen galericiler, işlerin durma noktasına geldiğini ve ciddi maddi sıkıntılar yaşadıklarını belirtti. En fazla ihracat gerçekleştiren sektörler sıralamasındaki yerini çelik sektörüne kaptıran hazır giyimde, Haziran ayındaki ihracat kaybı yüzde yirmiyi aştı. Sektör temsilcileri Türkiye'nin avantajlarını coğrafi konum, sürdürülebilirlikte alınan yol ve entegre yapı olarak sıralayıp çıkışın yüksek adette değil katma değerli üründe olduğunu dile getirdi. İstanbul Sanayi Odası Türkiye İmalat Sektörü İhracat İklimi Endeksi Haziran'da bir önceki aya göre bir virgül iki puan düşüşle elli bir virgül altıya geriledi. Mart ayından bu yana en düşük seviyesine gelen endeks bununla birlikte üst üste altıncı ayda da elli eşik değerinin üzerinde seyretti ve ihracat pazarındaki talep koşullarının iyileştirdiğini gösterdi. Türkiye nüfus büyüklüğüne göre yüz doksan dört ülke arasında on sekizinci sırada yer alırken, yaşlı nüfus oranının en yüksek olduğu ülke Monaco, genç nüfus oranının en yüksek olduğu ülke Suriye, doğurganlık hızının en yüksek olduğu ülke altı virgül altmış yedi çocukla Nijer oldu.